Evet, herkese yeniden merhaba. Bugün ıspanak yemeği yapacağız bebekler için. Normal bizim kendimize yaptığımızı uyarlayacağız yine bebeklere. Bunun için küçük bir adet soğanım var. Ve benim böyle küçük küçük köfteler yapmıştım. İçinde işte dereotu falan filan her türlü faydalı besin var. Bunların içinde dereotu, maydanoz, soğan, bunlardan köfteler buzluğa atmıştım. Şimdi onlardan 3 tane küçük adet ve küçük bir demet suya ısladım. Ispanağım var. Bunları doğrayıp tencereye alacağım. Şimdi soğanı koydum. İri iri doğradım. Çok küçük doğramanıza gerek yok. Çünkü blenderdan geçireceğim zaten. Ispanakları koydum. Baby ıspanak da kullanabilirsiniz. Şimdi buna güzel organik bir zeytinyağı ekleyeceğim. Bir çorba kaşığı kadar. Ve hafif soteleyeceğim böyle ıspanaklar ölene kadar. Ondan sonra kıymalarını, işte köftelerini ekleyeceğim. Biraz su ekleyeceğim. Kapağını örteceğim. Dediğim gibi sebze yemeği olduğu için suyunu az koyuyoruz. Kapağını örteceğim. Kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Evet, ıspanaklarımız öldü soğanlarımızla birlikte. Soğanlarımız tam ölmedi ama ıspanaklar yumuşadı. Şimdi buna köftemizi yani ya kıyma da ekleyebilirsiniz. Tabii bebek kıymaları kuzu kıyma oluyor. Bilginiz olsun, yağsız. Kasaplar sabahtan çekiyor randevulu. Çünkü diğer dana etiyle karıştırmamak için iki kez çekiliyor. Bunları da dipnot olarak söylemek istiyorum. Buna normal ıspanak yemeği gibi pirinç de atabilirsiniz. Ama ben börek içi gibi lezzetli ve daha faydalı hale getirmek için lor peyniri ekleyeceğim. Hani börek içine ıspanak, lor peyniri falan eklenir ya, etli de olur. Hani o şekilde içli ekmek tarzında ben yumuşak püre halinde yapacağım ki o bütün vitaminleri alsın içinde. Lor peynirini de ekleyip arada mesela üzerine işte lor peyniri de ekleyip yedirmeyi düşünüyorum. Şimdi bunun üzerine kıymaları yani ya da işte köftemi koyacağım. Su oranını göstereceğim şimdi size. Evet, kıymalarını ve suyunu ekledim. Gördüğünüz gibi suyu üzerine taşmıyor. Aynı hizada gibi. Kıymaları kavurup da aynı şekilde yağda soteleyip de koyabilirsiniz. Ama ben serteldiğini düşünerek hani blenderdan geçireceğim için haşlama gibi yapıyorum. O daha yumuşak ve lezzetli olduğunu düşünüyorum. Kavurma yaptığımız zaman biraz sert arada kalabiliyor. Bilginiz olsun. Şimdi bunu kapağını örtüp kısık ateşte, ocağımın en küçük yerinde en kısık ateşte pişireceğim. Suyunu çektiği zaman zaten arada da bakın, kapağını açıp kıymaları yani bu köfteleri parçalayıp şöyle karıştırırsınız. Sonra devam edersiniz kapağını örttükten sonra.
Şimdi ben de o şekilde kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Evet, şimdi bu pişti. Suyunu da çekti. Biraz kapağı açıkta pişirdim. Mesela suyu fazla geliyorsa kapağı açıkta harlı ateşte de pişirebilirsin. Şimdi bunu blenderdan geçireceğim. Evet, bu şekilde püremiz bitti. Evet, şimdiden yedireceklere afiyet olsun. Videomu beğendi yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese güle güle.